Evet, yine soru çözümleriyle karşınızdayız. Sorumuz şu: 49'un 18 fazlası olan doğal sayının birler basamağında hangi rakam vardır? Biraz fazla çetrefilli ama basit bir soru. Hemencecik halledebiliriz. 49 sayısının 18 fazlası. 49 sayısının 18 fazlası ne diyor çocuklar? Hadi bakalım. 49'un 18 fazlası. Haydi o zaman yapalım. Fazlası toplama. 9 beynimde. 8 parmağımı açtım. Hemencecik hesaplıyorum. 8, 9 beynimde, 8 parmağımı açtım. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ediyor. 17'nin 7'si. Hemencecik şurada bir elde kutusu oluşturdum. Çünkü biliyorum ki bu 1 buraya yazılmıyor. 17 ya. Bu birin yeri burası değil, burası çocuklar. Onlar basamağını yukarıdan aşağıya topluyoruz. Buradan yukarıya toplama yapamayız. Hemen parmağımla kapattım orayı. 1, 4 daha, 5, 1 daha, 6. Hop. 67. Şimdi bakalım bakalım ne diyor. Tekrar okuyorum soruyu. 49'un 18 fazlası olan doğal sayının birler basamağında hangi rakam vardır? 67. 67'nin birler basamağı, birlik kısmı. 67. Bunda bilemeyecek hiçbir şey yok değil mi? 67'nin birliği kim? Tabii ki 7. Kim? Tabii ki 7. Onluk kısmı kim? 6. Onluk ve birlik kısmı. Birlik 7 oluyor. Evet. Harika gidiyorsunuz. Diğer soruya geçelim. Diğer soru ne diyor bize? Diğer soru tam da dün akşam işlediğimiz konuyla alakalı çocuklar. 60 tane cevize, 60 tane cevizi varmış. 3 deste ceviz daha eklenirse kaç ceviz olur? 60 tane cevizi var. Evet, hepsini yiyecek herhalde, bize hiç ikram etmeyecek. 60 tane cevize 3 deste. 3 deste neydi?
Haydi bakalım söyleyin bana. 3 deste kaç eder? 10, 20, 30 eder. Aferin size. 10, 20, 30. 3 deste Y, yani 60 tane cevize 3 deste ceviz daha eklenirse. Ne dedi eklenmesi? Çıkarma mı toplama mı? Duyuyorum sizleri. Evet, harika. Tabii ki toplama. 0, 0 daha 0, 6, 3 daha 90 cevizleri varmış. Buraya da ne bulduysanız yazın ha. Unutmayın 90 ceviz. At mı, eşek mi, fındık mı, fıstık mı mutlaka yazın. Oldu. Evet, diğer soruma geldim. Diğer sorum ne diyor bakalım. Beni bir güzel takip edin. Bir basamaklı. Bir basamaklı en büyük doğal sayının 64 fazlasını istiyor. Bir basamaklı en büyük doğal sayı kimdi? Bir basamaklı olacak ama bakın iki basamaklı değil. Bir basamaklı sayıları yazalım mı? Ha? Ne dersiniz? Sayılar şöyle sıfırdan başlıyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın bunların hepsinin bir tane bacağı var. İki bacağı yok. Şu sayı 2 basamaklıydı. Bakın iki bacağı var. Evet, şimdi şuraya bir bakın bakayım. En büyük kim? Kim? Aynen. En büyük Fenerbahçe. <laughs> En büyük Trabzonspor. <laughs> Evet, en büyük 9. 9 en büyük. Bir basamaklıların ama. Kimin büyüğü? Bir basamakların. Kendini hemen en büyük zannetmesin bir basamaklı. Daha bunun milyonlar basamağı var değil mi? Evet, en büyük bir basamaklı, en büyük bir basamaklı doğal sayının 64 fazlası. 64 fazlası. Kimmiş? Şöyle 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 biraz bu kirlilikleri götürelim bir tarafa. İşlemimizi öyle çözelim. 9 ile topluyorum. 9 ile 64 fazlası diyor ya. Topluyorum. 64. Bunu böyle toplamam çok zor olur. Ne yaparım biliyor musunuz çocuklar? Alt alta yazarım. Çünkü 9'u beynine at. İlk sayıyı öyle öğrenmiştik ya. 64'ü say mümkün değil. 64'ü beynime atıp 9 sayabilirim. O da biraz belki sıkıntı yaratabilir. 64 iki basamaklı olduğu için yukarı yazdım. 9 da topladım. Toplayalım. 9, 4 daha. 4'ü beynime attım. 9 parmağımı açtım. 10, 11, 12, 13. 13'ün 3'ü. Ama biri şuraya yazmıyorum. Biri nereye yazıyorum? Şuradaki kutunun içine yazıyorum. Bir burada. Gördük mü? 1, 6 daha 7. Sonuç kaç? 73. Evet, sonuç 73. Şimdi soruyu okuyalım mı? Şu soruyu. Haydi bakayım, önce siz okuyun, ben size müsaade edeyim. Siz kendiniz okuyun bakalım soruyu. Yapabilirsiniz, buna eminim. Ne yapmanız gerektiğini çok iyi bilirsiniz. Hı? Anladınız mı? Bir kez de ben okuyayım mı size? Bir manav önce 26 tane, sonra da 35 tane karpuz satmış. Manav kaç tane karpuz satmıştır? Manav neyi soruyor biliyor musun? Sattığı karpuzları soruyor. Önce manav ne kadar karpuz almış? Hı? 26 tabii, tabii. Bunları satmış 26 tane. Henüz karpuz gelmiş marketlere ama çok pahalıydı. Evet. 26 tane karpuzu satmış. Haydi bakalım. 26 tane karpuz çizeyim mi hem de yeşil kalemle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Burada tam 26 tane karpuz var. Tam 26 tane. Onun ardına ben 35 tane daha karpuz çizeyim mi? Ha? Hadi çizelim o zaman. Şöyle yapayım. Şimdi bunu bilerek bu şekilde sizlere yaptım çocuklar. Bazen anlamıyorsunuz ne yaptı manav, karpuzlar nerede, ne gitti. Şimdi cümlede sanki böyle her ikisini de satmış, sattığı için azalmış, azaldığı için de birbirinden çıkarmanız gerekiyor gibi bir algı oluşmasın.
Dükkanındaki karpuzların toplamda ne kadarı satılmıştır? Bu ifadeyi belirtmek için çizdim bunları size. Bir manav önce 26 tane karpuz satmış. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 tanesini satmış. Evet. Sonra da 35 tane daha karpuz satmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 tane daha sattı. Siz de benimle sayın, tamam mı? Şimdi size manav kaç tane karpuz satmıştır? Bak şu satılanla şu satılanı topla diyor bana. Hani diyorum ya eksildi. Şimdi manav sattı karpuzları ama toplam bir şeyden satmadı. Ne kadar sattı diyor. Birinci grupta sattıkları, ikinci grupta sattıklarını toplayacağım. 35'i yazdım. Büyük sayı yazıyorum önce. 26'yı da saydım ve yazdım, topluyorum. 35 ve 26'yı toplayacağım. Bu da bir eldeli sayı. Hemen elde kutusu oluşturdum. 5, 6 daha 5, 6 parmak açtım. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'in biri elde var 1. O biri şuraya elde kutusuna attım. 1. 11'in biri elde var 1. Bunu unutmayın. Bu şekilde artık yapacağız. Pratik yapmamız lazım. 1, 3 daha 4, 2 daha 6. 1, 3 daha 4, 2 daha 6. Hop, Trabzonspor. Vay. 61'i bulduk. 61 Trabzonspor. 61 tane karpuz satmış bu manav. İyi, güzel iş yapmıştır. Güzel para kazanmıştır. Allah bereket versin. Peki bundan sonra ne yapalım sizlerle? Hemen arka sayfasına bir bakalım. Arka sayfasında kolayca yapabileceğimiz sorular varsa onları yapalım. Eğer zorlanırsak sıvışıp kaçalım. Tamam mı? Zorlandığımız sorudan hemencecik kaçalım. Hiç zorlamayalım kendimizi. Şimdi 73 sayısının şu fazlalıkları kapatayım ben buradan. Siz görmeyin. Görürseniz sadece dikkatiniz dağılır. Herhangi bir şey yok yani, gizli saklı. 73 sayısının birler basamağını biraz büyüteyim. Ekran büyürse Evet. Daha netleşir. Aynen öyle. 73 sayısının birler basamağına 3 ekleniyor. Önce bir 73'ü yazalım mı çocuklar? Ne dersiniz? 73. Böyle renkli kalemlerle çalışıyorum ki sizlerin dikkatini çekebileyim. Tamam. Konuları dinlerken aa ne güzel kalemmiş deyin, hemencecik soruya dönün diye. 73 sayısının birler basamağı kim? Birler basamağı burası. Evet. Birler basamağına 3 eklenirse ne ekleyeceğim? Birler basamağının altına ekle diyor yani. Ne demek istiyor? Birler basamağının altına 3 ekle. Hemencecik altına 3 ekledim. Eklemek ne demek? Toplamak demek. Ekle, toplamak demek. Topladım. 3, 3 daha 9. 7'nin hiçbir arkadaşı yok. Aşağıya küt de diye düştü. Kafası yarılmadı iyi. Hemencecik düşüverdi ve bulduğum sayı 79. Bir daha tarif edelim mi şimdi bunu? 73 sayısının birler basamağının altına, birler basamağının altına 3 ekleyeceğim. Birler basamağının altına 3 ekledim. Baktınız mı? Evet, 3 ekledim. 3, 3 daha eklemek toplamaydı. 3, 3 daha 9 ve 7. Şimdi bir diğer soruya da bakalım. Şimdi sorum şu. Ayşe 16 yaşında, hay maşallah kocaman kız olmuş Ayşe. 16 yaşında, annesi 37 yaşında. İkisinin yaşlarının toplamı. Ayşe kaç yaşında? 16. Bu Ayşe'nin yaşı. Evet Ayşe. Annesi kaç yaşında? 37 yaşında. Bu da annesi. İkisinin yaşları toplamını istiyor. Toplayayım bak. Kelime kelime gittiğim için çözüyorum bakın. Ayşe 16. Ayşe'yi yazdım 16 yaşında. Annesi 37 yaşında. İkisinin yaşları toplamı. Hemencecik topladım. İkisinin yaşları toplamı. İyi, elde kutumu hemen oluşturayım. Elde kutumu şuraya yazayım. Tamam. 6 beynimde, 6 beynimde, 7 parmağımı açtım. Bakın 7 parmak burada var. Şöyle küçültürsem 7 parmağımı göreceksiniz. Evet.
Şöyle 7 parmak. 6 beynimde. 7 parmağımı açtım. Toplama işleminde ileri doğru gidiyorum. 6. Değil mi? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13'ün 3'ü. 3'ünü buraya yazıyorum. 13 buraya yazıyordum ya önceden. Bu biri yukarı taşıyordum şöyle. 13'ün 3'ü diye bir nakarat öğreniyoruz. Elde var 1. Şimdi yukarıdan aşağıya bütün onlukları topluyorum. Buradan oraya toplama işlemi yapılmaz. Yukarıdan başlıyorum. 1, 1 daha, 2, 3 daha, 5. İkisinin yaşları toplamı 53 etti. Evet. Aferin size. Bu akşam bu kadarlık yeter mi? Hı? Burada bir soru daha var. Buna ne dersiniz? Yapalım mı? Sınıf kitaplığında 35 kitap varmış. Bir kitaplık var. Tam 35 tane kitabı varmış. Bu sınıf kitaplığına 46 tane daha yeni kitap alınmış. 46. Toplam, bak toplam kaç kitap alınmıştır diyor. Evet, yine eldeli bir toplama. Hemen elde kutusunu oluşturalım şurada. Nerede oluşturuyoruz? Onluk kısmının üstünde oluşturuyoruz. Onluk kısmının üstünde. 5. 5 beynimde 6 parmak açıyorum. 5 saydım beynimden. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'in biri elde var. 1, hemen onluk kısmına attım. Burada 1 oldu. 11'in birini buraya yazdım. Birliğe yazıyorum. Başka bir yere yazamam. 11'in birini birliğe yazıyorum. Birini de onluğa attım. 1, 3 daha 4, 4 daha 8. 81 kitap olmuş toplam. Anlaştık. Evet. Şimdi ben İlknur Gülay. YouTube kanalımız İlknur Gülay. Buradan abone olabilirsiniz. Daha önceki konularımızın tekrarlarını izleyip anlatmış olduğumuz konular arasındaki açığı kapatmak için tekrarlarımızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, herkese iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.